Hepimizin bildiğini zannettiği ama belki başka türlü bildiği, bazılarımızın bildiği bir hikaye e, üzerinden konuşmak istiyorum size. Acem kelimesini bilir misiniz? Acem bildiğimiz gibi Farisi anlamına geliyor. Yani İranlı, yani Pers, Fars ulusuna ait olan. Biz bunu böyle biliyoruz da aslında gerçek öyle değil. Acem, yani cem olunamayan, cemaat olunamayan, birlikte topluluk olunamayan anlamına geliyor. Çünkü iki farklı ulus, iki farklı devlet, farklı farklı mezheplere aitler. Osmanlı diğer mezhepteki İranlılara Acem diyor. Yani birlikte cemaat olunamayan, yani namaz kılarken birinin sağa birinin sola selam verdiği, birlikte davranmanın zor olduğu bir topluluk olarak görüyor onu. İlginç olan şu, aynı şekilde Acemler de yani Farisiler de Osmanlı'yı Acem olarak görüyorlar. İki ulus da birbirine Acem diyor. İkisi de birbirinin Acemi. Ben şimdi burada ulus diyorum ama iki topluluk diyelim ona. O zaman bildiğimiz manada uluslar yok zaten. İki toplumun birbirinin acemi olması meselesi sonra dönüşüm geçiriyor. Osmanlı'nın dilinde yani Türkçe'de Acem, e, Farisi anlamına gelen, İranlı anlamına gelen kelime olarak kalıyor. Ama e, Osmanlı'ya ilişkin Acemlerin yani Farisilerin dilinde böyle bir kelime kalmıyor. Ama ilginç bir şey daha var. Bu cem denilen kelimeden yani cemaat topluluk kelimesinden cami de türüyor aynı zamanda. Birlikte olunan yer, toplanılan yer, birlikte ibadet edilen yer anlamında. Ee, başka bir kelime daha var, hiç yabancı olmadığınız acemi kelimesi. Hani asker ocağında erkekler bilirler yaptılarsa, yapacaklarsa da abilerinden dinlemişlerdir. Asker ocağında bir acemilik denilen bir şey vardır. Bu acemilik denilen şey yine aynı şey işte. Sağa dön deyince sola dönenler, rahat deyince hazır ol olanlar, hazır olda duranlar. Bu e, acemilik yani toyluk, karşındakinin sana ne söylediğini doğru anlayamama, birlikte aynı şeyleri yapamama hali. Öyle bir durumdayız ki hepimiz birbirimizin acemiyiz. Birlikte bir şeyler yapmak için topluluklar birbirlerinin acemi olarak yaşıyorlar. Birlikte bir şeyler yapmak için bir dil kurmak zorundalar. Toplumlar, topluluklar, bireyler hepimiz birbirimizin acemiyiz. Çünkü hepimiz birbirimizin el alemiyiz. Birbirimize yabancıyız. Konuşabilmek için ortak bir dile ihtiyacımız var. Dil dediğimiz zaman aslında lisandan söz ediyoruz. Lisan konuştuğunuz dil, Türkçe, İngilizce ya da Acemce, deminki mesele gibi. Bu dili konuşursanız birbirinize bir şeyler iletebiliyorsunuz. Bir meram anlatabiliyorsunuz. Ses varsa duyulur çünkü.
Ama söz varsa o zaman anlaşılır. Ama eğer yazı varsa yazı da okunur. Ama bir merama dönüşmediyse okunan yazı bir anlam ifade etmez. Dil böyle bir şey. Dil dediğimiz zaman sadece lisanlardan söz etmiyoruz. İşaretlerin de dili var. Çarpı, artı, eşittir gibi şeyler matematiğin dilini oluşturuyor. Dünyanın bir başka yerinde hiç tanımadığımız bir ulusun bir bireyi bizimle aynı matematik formülünden aynı şeyleri anlıyor. Çünkü aynı lisana sahip. Bildiğimiz lisanı kullanıyor. Tasarım bir lisan olabilir mi acaba? Tasarım bizim hepimizin birlikte kullanabildiği, bütün dünyanın insanlarının, bütün toplumlarda yaşayan insanların birbirini anlayabildiği bir lisan olabilir mi? Nedir tasarım? Nasıl ortaya çıkar? Ne zaman yapılır? Kim yapar? Niye yapar? Bir lisanı oluşturmak için, karşılıklı anlaşmak için bir dil olarak mı kurgulanmıştır gerçekten? Yoksa belli bir işlevi tanımlamak, belli bir işlevi ortaya çıkartmak, o işlevi yeniden tanımlamak için mi kullanılmıştır? Muhtemelen bunların hepsi. Muhtemelen. Ama tam olarak da bilmiyoruz. Şöyle bakalım meseleye. Tasarım, birileri diyor ki tasarım işlev mühendisliğidir. Birileri de diyor ki tasarım bir dil mühendisliğidir. Birisi de belki başka bir şey söylüyor. Ee, biz şöyle bakalım. Bir bardak düşünün. Biz bu bardağı aldık önümüze ama sadece bir bardaktan, e, bardakla karşı karşıya değiliz. Bir bardak kavramıyla karşı karşıyayız. İçinde sıvı taşıyan, camdan olan ya da metalden olan, kulbu olan ya da olmayan, çeşitli biçimler almış bir nesneden söz ediyoruz. Bu nesneyi yeniden tasarlayacaksak eğer, yeni bir bardak yapacaksak eğer, yapmamız gereken şey mevcut bardağı, mevcut bardak kavramını analiz etmek, çözümlemek, parçalarına ayırmak, üç yüz altmış derece etrafında dolaşmak. Kırmak onu. Kırıldığı zamanki haline bakmak. İçine su koyduğunda ne oluyor, cıva koyduğunda ne oluyor onları anlamak. Başka hangi haller alıyor? Ters kapandığı zaman acaba üstüne çıkıp basıp bir yükselti olarak mı kullanabiliyorum diye bakmak. Böylece dayanıklılığını ölçmek. Yani bardağın bütün görünümlerini ölçmek. Ama bardağın sadece bu görünümleri yok. Bardak sadece bir fiziksel nesne değil, toplumsal bir nesne de. Kültürel karşılıkları var. Bazen o bardaktan çay içiliyor, bazen rakı içiliyor. İkisi de aynı bardak. Bira bardağı ile şarap bardağı arasında farklar var. Bazen işlevden geliyor bu farklar. Efendim ısınmasın, şey, sapı olsun, kulbu olsun vesaire diye. Bazen de kültürden geliyor. Biz alıyoruz bu bardağı, araştırıyoruz, inceliyoruz, çözümlüyoruz, parçalıyoruz ve yeni bir bardak yapmak için onu geçmişte bırakıyoruz. Aslında bardak üzerinde yaptığımız çalışma bugün oluyor. Bugün yaptığımız bu çalışma bizim şimdimizi örüyor. Yani tasarım aslında pratikte şimdi gerçekleşiyor. Şimdi gerçekleşen tasarım bir bardağı ortaya çıkarttıktan sonra, bir ürünü ortaya çıkarttıktan sonra adı üstünde o artık bir ürün oluyor. Tasarım olmaktan çıkıyor. Artık kullanıcının hizmetine sunulmuş, kullanması için, kullanırken yeni deneyimler üretmesi, yeni kültürler oluşturması için hayata sunulmuş bir ürün oluyor.
Tasarımcı için artık o ürün ortaya çıktıktan sonra tasarım süreci bitmiştir. Yani tasarım şimdidir ve bu şimdi bir ürün ürettikten sonra artık o üründe tekrar parçalanacak, tekrar çözümlenecek, tekrar dağıtılacak ve yeniden tasarlanacaktır. Dolayısıyla tasarımcının, tasarımın geçmişi ya da geleceği yoktur. Tasarım şimdiyle uğraşır. Önüne alır, çözümler. Bu çözümleme sürecinin sonunda ortaya çıkarttığı yeni ürünü de gelecekte yeniden değerlendirilmesi için başka tasarımcıların önüne atar. Ben tasarımcıyım. Tasarımın nasıl bir dil kurduğunu, nasıl bir anlamlar evreni yarattığını anlamaya çalışıyorum. Bütün tasarım disiplinleri birbirine benziyor. Her mesleki disiplinin kendine ait insanla girdiği ilişki üzerinden bir tanımı var. İnsanla, tarihle, toplumla, çevreyle girdiği ilişki üzerinden. Benim yaptığım iş iletişim tasarımı. Ama bütün tasarım disiplinleri aşağı yukarı aynı şeyi yapıyor. Yani ürünle insan arasındaki ilişkiye bakıyor. Bu ürün bazen bir afiştir, bazen bir moda ürünüdür, bir giysidir, bazen de bir demin verdiğimiz örnek gibi bir bardaktır. Hep üründe insanın ilişkisi üzerinden bir tasarımcı edimi ortaya konuluyor. Ürünün üretim süreçleri belki de mühendisliğin konusuna giriyor. O ürün parçalanıp bizim kafamızda kırıldığında ya da elimizi kestiğinde ise hekimliğin alanına girmeye başlıyor ürünün oradaki ilişkisi. Burada ilginç bir şey var. Madem bütün tasarım disiplinleri böyle bakıyor, ben iletişim tasarımcısı olarak bu tasarım disiplini içinden durduğum yerden neler yapabilirim diye bakıyorum. Benim için e, yaptığım iş toplumla konuşmak. Toplumla konuşurken toplumla konuşmanın çeşitli biçimleri var. Toplumda pek çok sorun var. Pek çok çözülmesi gereken problem var. Dedik ya, tasarımcı bir e, problem çözme sistemi üretir aynı zamanda da. Problemin anlaşılması gerekir önce. Anlamak için bu problemi demin anlattığımız çözümleme ekseninde bir şey yaparız. Parçalarına ayırırız. Neden yaparız bunu? Çünkü anlayamayan aşamaz. Problemin etrafında dolaşabilmek için bile, üstünden atlayabilmek için bile anlamalısınız. Biz bu problemleri anlıyoruz, çözümlüyoruz ve bu problemlerle topluma belli hizmetler vaat ediyoruz. Ben bu vaat ettiğim hizmetleri iletişim tasarımını sosyal iletişim alanında kullanan bir tasarımcıyım. Şöyle bir toplumda yaşıyoruz. Şiddet içselleşmiş topluma. Şehirlerimiz, sokaklarımız korku sokakları haline gelmiş. Bize bir şeyler anlatmaya çalışıyor toplumlar, insanlar, devletler, şirketler. Karşımızda gördüğümüz bütün toplumsal organizmalar bize bir şeyler anlatmaya ve bir şeyler yaptırtmaya çalışıyor. Biz bunların karşısında kendimizi nasıl ifade edebiliriz?
Çevreyle korkunç bir ilişki içindeyiz. Çok acımasız davranıyoruz. Bizden önce var olan bütün canlılar bizimle birlikte yaşamlarını sürdüremiyorlar. Su kaynaklarını tüketiyoruz. Bu tükettiğimiz su kaynakları, kaynaklarının yerine yeni kaynaklar üretebilecek politikalar uygulamak yerine bunun böyle olmadığı ile kendimizi avutuyoruz. Zarar veriyoruz, tahrip ediyoruz. Birlikte yaşadığımız hayvanlarla iyi bir ilişki içinde değiliz. Birlikte yaşadığımız doğayla iyi bir ilişki içinde değiliz. Bakmayın ekonominin iyi gittiğine. Bu ülkede emekçilerin ortalama ölüm yaşı elli iki. Bu ülkede geçtiğimiz on yıl içinde on iki bin insan iş kazalarında öldü. iki bin on yılına kadar beş bin ile on bin arasında işçinin hayatını kararttık. Çünkü kotlarımız ağartıldı. Bizim kotlarımız ağartılırken onların hayatları kararmaya devam etti. Etrafımız savaşlarla sarılı. Dur dememiz gerekiyor. Ve bunu anlaşılan bir dilden, anlayacak bir dilden söylememiz gerekiyor. Tasarım acaba bu dil olabilir mi? Tarihimizle hesaplaşırken, kendimize dönüp bakarken, geçmişimizle yüzleşirken, binlerce sayfa şey yazmak, yüzlerce söz söylemek yerine iki tane çizikle, üç tane harfle acaba derdimizi anlatabilir miyiz? Bir erkek cumhuriyetinde yaşıyoruz. Her gün ortalama dört ya da beş kadın erkekler tarafından katlediliyor. Sevdikleri için, sevildikleri için katlediliyorlar. Bunun neredeyse on katı şiddete uğruyor. Aynı şey çocuklar için daha korkunç bir durumda. İzliyorsunuzdur, görüyorsunuzdur. Benim sözüm var, bizim sözümüz var. Benim gibi insanlardan oluşan kolektiflerin buna söyleyecek sözleri var. Bu sözleri söylemek için, geleceğimizi kurmak için, bugünün dünyasından yarına seslenebilmek için tasarıma ihtiyacımız var. Ama bu tasarım ihtiyacı şöyle bir ihtiyaç değil. Bizim bir yöneticinin Photoshop bilen oğlu bunu yapar. Ya da bir reklam ajansının vicdanlı çocukları bunu yapar değil. Sosyal iletişim tasarımı başlı başına bir iş. Üzerinde düşünülmesi gereken, tasarımın demin anlattığım disiplinin dışında şimdiyi, geçmişi, geleceği birbirine bağlaması gereken bir iş. O yüzden de bazen tasarım yapmamayı gerektiriyor. Bazen iletişim için her şeyi olduğu gibi küt diye söylemeniz gerekiyor. Çok detaya girmeden söylenmesi gerekeni yüksek sesle söylemeniz tasarımın yerine geçen veya tasarımı daha da güçlendiren bir şey haline gelebiliyor.
Elimizdeki bütün gruplara, farklı olanlara, farklı, farklı kalmak isteyenlere, farklı cinsiyet kimliklerine, ezilenlere, sesini duyurmak isteyenlere tasarım lazım. Yapılması lazım. Yapılanların desteklenmesi lazım. Böyle bitirelim. Farklılıklara, farklı kalmak isteyenlere tasarım lazım.